Oh, fitneci büyücü cadı kaynana aradı yine, işi gücü evime fitne sokmak. Bir bakmışsın çaldı yine telefon, kızı bakmasa bile arar beş yüz metre uzaktakini. Amacı niyeti belli, işi gücü fitne fesat, hayırdır bu ne kahpelik. Her yerde onun gölgesi, onun sesi, bir sus artık Allah aşkına. Büyücü cadı kaynana, fitne soktun aramıza. Evinde yatağında bile rahat vermedin, neymiş bu kadar kahpelik böyle? Bir sus kaynana, huzur ver bu yuvaya. Geberip gideceksin, alma beddua. Evime soktun fitne gelsin senin tüm çocuklarına. Oh, fitnenle evimi yuvamı dağıttın, çocuklarımı benden çaldın. Sen kocan ve soysuz oğlun yetmezmiş gibi bir de yalancı kızlarınla. Allah'ın laneti size olsun. Her gün aynı senaryo, her gün fitne, bu nedir Allah aşkına? Büyücü cadı kaynana, fitne soktun aramıza. Evinde yatağında bile rahat vermedin, neymiş bu kadar kahpelik böyle? Bir sus kaynana, huzur ver bu yuvaya. Geberip gideceksin, alma beddua. Evime soktun fitne gelsin senin tüm çocuklarına. Her gün bir oyun oynar, beni de şaşırtır. Kaynana fitne peşinde hep bir plan yapar. Kızı da ona uyar, görmez fitneyi ben. Bize bizden başka dost yok dedikçe anam da anam der. Gelmişsin yetmiş yaşına, e Kur'an okumayı bilir ne de namaz kılar. Soysuz oğlu gibi hep tuzaklar kurup oyun oynar. Bu kaynana ne yapsa evinde kıyamet kopar. Büyücü cadı kaynana, sen fitne sokmaya devam. Ben uyuma bunlara, evimizi yuvamızı yıkacaklar. Bizi koparacaklar dedikçe kızım da seninle beraber.
Yıktınız evimi, çaldınız benden çocuklarımı. Ahiretin cehennem olacağı büyücü kaynana.
Evlenmekte hak, boşanmakta hak deyip kahkaha atar. Ona buna siz kızıma büyü yaparsınız, kocasına döner deyip kıçına avuçlar dolusu kına yakar. Sana size uyan kızını al da başına çal, lanet olsun. Sana sizin peşinizden gelene lanet olsun. Sana seni doğuran ana lanet olsun. Seni türetene kıyamete kadar sürsün bu beddua. Kıyamete kadar sürsün bu beddua. Kıyamete kadar sürsün bu beddua. Senin her fitnen sana geri dönecek. Ettiğin her oyun başına bela getirecek. Allah'ın laneti peşinde, kaçsan da bulacak. Büyücü cadı kaynana, cezanı bulacaksın bu dünyada ve ahirette.
Büyücü cadı kaynana, sen fitne sokmaya devam. Ben uyma bunlara, evimizi yuvamızı yıkacaklar, bizi koparacaklar dedikçe kızım da seninle beraber. Yıktacaksın bu dünyada ve ahirette.
Büyücü cadı kaynana sen fitne sokmaya devam. Ben uyma bunlara, evimizi yuvamızı yıkacaklar, bizi koparacaklar dedikçe kızın da seninle beraber. Yıktınız evimi, çaldınız benden çocuklarımı. Ahiretin cehennem olacağı büyücü kaynana. Evlenmekte hak, boşanmakta hak deyip kahkaha atar. Ona buna siz kızıma büyü yaparsınız, kocasına döner deyip kıçına avuçlar dolusu kına yakar. Büyücü cadı kaynana fitne soktun aramıza, evimde yatağımda bile rahat vermedin. Neymiş bu kadar kahpelik böyle? Bir sus kaynana, huzur ver bu yuvaya. Geberip gideceksin Allah beddua. Evime soktuğun fitne gelsin senin tüm çocuklarına.